Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür elhamdülillah. Bugün sabahtan seraya yol aldım. Oradan çıktım, yine hastanede randevum vardı. <laughs> Oraya gittim. Oradan yine seraya geçtim. Geldim. Namazımı kıldım. Öğlen namazını. Sonra uzaktaki yine seraya yolculuk aldım arkadaşlar. Bayağı sıcak bizde, bayağı sıcaktan bayağı yoruldum. Seslerimden de bellidir arkadaşlar. Biraz akşama doğru şimdi biraz havada biraz serinleşti. Şöyle şiflerimle başlayayım arkadaşlar. Şunu bakın, bol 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 dallı. Şöyle göstereyim. Çok tatlı, çok güzel. Yeni bir yeni şifleriye geldi. Bakın iki tane yaprağında böyle, üçüncüsünde az bir yeşil. Hepsi verigatalı arkadaşlar. Ya 3 ya 2 böyle yeşilli. Bunlar tüm hani verigatalı arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı ve şöyle dallı, budaklı. Şöyle dalına bakın. Dallarına bakın. Bol dallı gerçekten. Şuradan kökleri alttan çıkıyor. Şöyle güzellik arkadaşlar. 250 TL bu. Öncekileri sattım. Bu yeni getirdim bunu. Şimdi başlayayım baştan. Şu yaprak güzelini getirdim. Bir tane Cevriye Hanım'a aldık. Bir tane de bu renkten buldum. Hemen aldım. Şöyle bakın. Çok hoş, çok rengi. Şöyle cıvıl cıvıl renkli bakın. Şöyle sarıları. Biraz hani telefonda o kadar hani şey olmayabilir. Kendisi çok tatlı, çok güzel. Şöyle uzaktan tutsam mı böyle sarı sarı noktaları, şöyle çizgileri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle yaprak güzelleri 130 TL. Şunlar var. 300-350 TL iki tane var. Şu da 230 TL. Şurada yoncam var. Uykuda arkadaşlar <laughs> yoncam. Şöyle 170 TL.
Şu 200 TL orkide. Sonra şöyle marantam var. Kök ayrım olmadan arkadaşlar 300 TL. Eğer kök ayrım yapar mısın alırız deseniz ayrımı da yaparım. Şimdi kök ayrım yapmadan belki çok hani dolu dolu almak isteyen varsa diye ayırmadım. Şöyle dua edip ellerini kaldırıyor, yapraklarını kaldırıyor. Şu arkadaşlar, bu da biliyorsunuz orkide. Çiçekleri geçmiş. Geçtikten sonra kesip koymuşlar. Şöyle arkadaşlar. Böyle 250 TL bu orkide, dolu dolu bakın. Şurada zeytin yapraklım var. Dua çiçeği, bu da dua ediyor. Bu 100 TL. Şurada bu yağlı begonya 100 TL. Şurada dua çiçeği var bir tane de. Bu da 250 TL. Mandevilla getirdim yine pembesinden arkadaşlar. Şöyle mandevilla 150 TL boyutu şöyle. Bir tanesini şurada da var. Yasemin Hanım istemişti bunu. Yasemin Hanım'a ayıracağım. Bir küçüğünden bir büyüğünden istemişti. Şöyle ayırayım. Şimdi bakalım. Şöyle Rex begonyalarım var arkadaşlar. Bu 100 TL, bu 150 TL. Şunlar da 100 TL'den arkadaşlar. Burada yine orkidem var. 250 TL. Şu Galatyan'ı da ayırmadım arkadaşlar. Dolu dolu. Çok güzel, çok sağlıklı. Bakın. Bakın görün. Çok güzel. Bol köklü şöyle. 450 TL arkadaşlar. Gerçekten fiyatı gayet iyi, güzel. Şöyle. Burada uzun yapraklı şöyle bir neydi? Philodendron türünden bu da arkadaşlar. Bu 500 TL. Şurada 250 TL zeytin dallı var. Şöyle. Burada bu da o orkidelerden ama bunu fiyatını biraz pahalı almıştım arkadaşlar. Bunu 300 TL'ye verebilirim. Kendi fiyatı bu. Bu zamanda çiçeği vardı üzerinde. Öyle. Bir tane de çiçeksiz böyle orkidem var. 200 TL.
Cezayir menekşelerden getirdim yine. Almak isteyenler varsa kaçırmayın. Çok arsız, çok güzel. Hani şekil vererek de hani bunları şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güneşli yerlerde çiçek de açıyor. Çok güzel çiçek. Bazen rengini bilmiyorum bunu. Ne çiçek, ne rengi olduğunu. Beyazı da oluyor. Mavişi de oluyor arkadaşlar. Böyle. Burada yaprak güzellerim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bunlar 130 TL'den. Sonra böyle aglenoma getirdim arkadaşlar. Bu aglenomanı almak isteyen varsa şöyle iki dallı arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunlar 300 TL arkadaşlar, iki dallısı. <clears throat> Şöyle burada 3 dallı var arkadaşlar. Bu 350 TL. Şöyle şurada bir yaprak güzelim var. Şöyle bakın. Bu 50 TL. Sonra şu da kuşkonmaz turu. Benimki var bundan. Çok güzel arkadaşlar. Bu yeni yeni şöyle dallar verip yemyeşil olur. Hani büyük saksılara bir başka çiçek ekip saksı altına bunu ekseniz de olur. Çok güzel olur. Hani bazı çiçeklere çok su sevmeyen çiçeklerin yanına ekerseniz bu suyunu da nemini de alır arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bakın. Bu 200 TL. Şöyle şu yeni gelen dalı bakın. Yeni gelen dalı şöyle. Bazen büyük saksılara da böyle sarkıp gidiyor arkadaşlar. Bayağı böyle sonradan büyük büyük şöyle çıkarıp sarkıyor böyle. Çok güzel. Sonra şöyle menekşelerimden isteyenler vardı. Menekşelerden getirdim. İki dallı, iki dallı arkadaşlar. Şöyle bakın. İki köklü. Gözüküyor mu? Şöyle dolu dolu. Şöyle çok güzel yaprakları. Şunu bakın, sağlıklı. Gerçekten muhteşem bunlar. Bunlar 250 TL arkadaşlar. Şöyle hepsi iki köklü, iki köklü bakın. İki köklü. Şöyle bu da. Bu da öyle. Şurada bir tek köklüm var. Bu 150 TL. Şöyle.
Şu yaprağına zarar vermesin diye. Ah, tamam. Öyle arkadaşlar. Bunlar 250. Sonra bir tane 150 TL'liğim var. Şöyle yine kimlere neler getirdik. Burasını paylaşmıştım. Burası Zeynep Hanım'ınki burası. Şöyle sonra bu tarafta Büşra Hanım'ın annesine böyle dalları ayırdık. Şöyle Kadriye Hanım'a şöyle ilk defa alıyor benden. Şöyle göstereyim. Kadriye Hanım şöyle ayırdım bunları. Şöyle bir bardak içine koydum. Burası Yasemin Hanım. Size de bu Mandevilla'dan ayırdım. Bu da Hediye Hanım'ınki. Şöyle bir melise istedi. Bunu ektim. Sera içinde güzel duruyordu. Seradan çıkardım biraz. Yaprakları şey oldu. Belki yine serada alırım. Şöyle burası Fatma Hanım'ınki. Burası arkadaşlar Cevriye Hanım'ınki. Bugün bunları aldık. Şu güzelliği paylaşayım. Şu videoma kadrajı olsun. Şuna bakın. Arkadaşlar maşallahınızı alırız. Çok güzel. Bu biraz hani ışıktan böyle açık gözüküyor ama kendisi koyu koyu, şuralar koyu rengi. Ay çok güzel. Hani bayağı çiçeklerin içinden bir tane seçtik, bir tane bulabildik. Çok güzeldi gerçekten hepsinin içinde. Şöyle şu biraz koyu rengi arkadaşlar. Burada şimdi açık gözüküyor ama kendisi biraz koyulu. Şöyle arkalarına bakın, renklerine geçmiş. Çok güzeldi maşallah. Şöyle arkadaşlar bunlar 508 TL idi. Şimdi 400'e olmuş bu. Şöyle göstereyim. İndirim yapmışlar. Şunlar bunları şöyle güzellikleri, şöyle anturimleri, şöyle güzelleri şöyle çekeyim. Arkadaşlar şu güzelliklere bakar mısınız? Çok güzeller. Bundan almak isteyenler varsa arkadaşlar bunlar 350 TL'den. Bunlar yeni geldi. Şöyle göstereyim.
Önce de vardı. Onlar bitmişti. Yeni şöyle yeni geldi. Öyle fiyatları böyle geçeyim. Sevgicim, senin bu güzelliğin bugün ekledik. Bundan aldık. Bunu ekledim. Sonra şöyle bu Gülcan Hanım'ınki. Burası Zeynep Hanım'ınki. Zeynep ablamınki. Burası Zehra Hanım'ınki. Şimdi burada geçeyim. Müberra Hanım'ınki. Her yerim doldu arkadaşlar. Şöyle bu Fatma Hanım'ınki. Fatma Hanım şöyle kohlere vardı. Bunu ekledim. Kohlere istemişti kendisi. Kendim ektiğimden bir tane büyümüşü vardı arkadaşlar. Ona Fatma Hanım'a nesip oldu. Şöyle. Bu Aytul Hanım'ınki. Aytul Hanım şöyle göstereyim. Birkin aldık bugün. Şöyle. Şimdi arkadaşlar yine şöyle gösterip geçeyim. Bunlar dua ediyorlar. Şöyle. Burada da arkadaşların çiçekleri. Şöyle göstereyim. Bu da böyle. Arkadaşlar, ödeme yapmayan arkadaşlar ödemelerinizi yaparsanız kargolarınızı çıkarsam sevinirim arkadaşlar. Şöyle şu güzelliği gerçekten kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle orkideleri de şu bakın çiçeğini de göstereyim. Şöyle renk açıyor bu. Öyle. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Bu sarkantur Cezayir menekşesi verigateli beyaz beyaz. Bu da şöyle yer örtücü gibi sarkan böyle bir tür. Şöyle arkadaşlar. Şöyle serada hepsi böyle yayılmış duruyor. Şöyle göstereyim yine ne var. Şöyle. Bundan iki tane kaldı. Kaçırmayın arkadaşlar. Bitince sonra sorarsınız. İki tane var sadece. Bazı arkadaşların çiçeklerini salona götürüp koydum. Burası yer açılsın dedim. Öyle arkadaşlar.
Şöyle bu güzellikleri de kaçırmayın. Çok güzeller. Diri diri yaprakları çok hani muhteşemler arkadaşlar. Şöyle. Öyle arkadaşlar. Beni destekleyen arkadaşlara çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Şunu Hatice <laughs> ablacığım bunu seraya aldım. Şöyle sera yaptım buna. Biraz yaprakları şey olunca, sera yapınca toparlanacağını söyledi birisi. Öyle yaptım. Şöyle göstereyim yine. Şu şifleri yanında tekrar göstereyim. Sevgicim, videodan bakacaktın. Bakabilirsin canım. Şöyle bak, dallı budaklı, çok güzel. Şöyle verigataları daha da çok. Öyle. Uyku yoncamız var arkada. Mandavillalar iki tane. Bu da 100 TL olanı, öbürü 150 TL olanı. Öyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Şöyle Zeynep Hanım'ın da sardunyaların çiçeği geçmeye başladı. Şöyle şunu da bir çekeyim. Gül sardunyası. Şu güzellikleri de çekeyim. Bunlar perşembe kargolanacak inşallah. Bu güzellikler gidecek. Video çok güzellik versinler. Şöyle çekeyim. Bu Sayma Hanım'a ayırmıştım. Bunu Sayma Hanım'ınki. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün benim kız da fesleğen aldı. Kokusundan dayanamadı. Ah, mis gibi mis. Ah, burası da Hanife Hanım'ınki menekşesi. Şöyle bunları da Cevriye Hanım'a çekeyim bu güzelliklerini. Rex begonyası, şöyle yaprak güzeli, ince fil kulağı. Şöyle çekip geçeyim de videomu bitireyim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Şu güzelliklerle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.